Nasıl ama? Seninki sıkıyı görünce yemek yapmaya başladı. <laughs> Ama Allah var, o lazanya mıydı, sazanya mıydı neydi? Güzel olmuştu ha.
Ay bundan sonra daha sıkı tut gelin. Ben sana kaynanalığı belli edeceğim. Bu turunç var ya vallahi bizi manı manı oynattırır ha. Zaten ailecekti. Böyle diken üstündeyiz. E dedikodular da gırla gidiyor. Lan gavur oğlan. Bana da versene şu face'ime bakayım.
Ya yok Grossmut'a iş bakıyorum ben. Dedemi sonra dürtersin.
Cevahir. Ich habe ein Geschenk für dich. Yeni pijama aldım sana.
Siyanür mü attın içine?
Nein, mein Bärchen. İçimden geldi. Geçen gün baktım pijaman yırtık. Yeni pijama almak istedim. Bak, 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 bak. Was habe ich hier? Cücü. Cücü'ye de aldım. Aa, bir tane daha. Evet, evet, evet. Somer'e de aldım. Super. Wir sind eine große Familie, Schätzchen. Sehr groß und schön.
Gelirim düşük diye yüzüme tekstil çarpıyor. Kadına bak ya. Yarından tezi yok, süpersonik iş buluyorum. Artık kopyalayıp yapıştırmıyorum. Direkt yapıştırıyorum.
Evlilik bizim oğlana yarayacak galiba anne.
Bu turuncu kendini yetiştirecek, olacak olacak.
Yavaş yapmayın Allah aşkına. Ee, merhaba, Takat İlaç Sanayi'yi sorduk ama.
Hemen karşınızdaki kapı.
Heh, teşekkür, teşekkürler, tamam sağ olun. Takat İlaç Sanayi işte. Oğlum var ya heyecandan küçük dilim titriyor ya. Bugün var ya bir sürü ilaç firmasıyla görüşme ayarladım.
Ortam bir dur, bir dur. Her şeyin başı heyecan yapmamak. Heyecan yapma, orada dur. Başka şeyler düşün. Mesela Zeyno'nun kötü yola düştüğünü düşün, anladın mı?
Ütünü bozarım senin ha. Buruşukli. Ulan şu işi bir alayım var ya ilk işim sana doğru ilacı vermek olacak ya. Anlamıyorum ki oğlum ya. Ne içiyorsun sen ya? Kafan hep ılık kestane gibi. Allah Allah. Burada bekle beni.
Anne sütü içiyorum anasını satayım, anne sütü içiyorum.
C V'in pek parlak değil.
C V'm pek parlak değil. Her laylon dosyadan çıkardım ya o yüzden parlak değildir. Verin parlatayım hemen.
Sen neden bu işi yapabileceğini düşündün?
Ben neden bu işi yapabileceğimi düşündüm?
Çünkü çok sağlıklı bir yüzüm var. Bu ilaç sektöründe çok önemli, bunu da biliyorum. Ee, sempatiyim. Almanca biliyorum. Ayrıca engin tecrübelerim var.
Hmm, nedir?
Tapışık. <laughs> Söylemem ki, söylemem. İşe alırsanız söylerim. Alıyor musunuz işe?
Alıyorum. Sizi şöyle dışarı alıyorum. Kızım sıradakini gönder.
Tekrardan en arkadan sıraya girebilir miyim acaba? Ver o zaman! C V'mi ver o zaman!
Hallo şifasız. <laughs> Spaß kız, şaka yaptım. Aha da kirişçi şakası. E, öğreniyorum artık. Ay, şey alacaktım. Ne diyordunuz bu kendine sıkılan?
Böcek ilacı mı? Dur sen zahmet etme, ben sana...
Nein, Schatzi, vazgeçtim. Kondom var mı? Prezervatif.
Ağzın için mi?
Nein canım, kafan için. Evli ve çocuklu erkeklere dönüp bakma diye. Evdekiler de bana artık alışıyorlar. Senin eski sempatin kalmadı.
Evde ne yapmaya çalıştığını biliyorum da... Burada ne yapıyorsun?
Ben yuvamı kurtarmaya çalışıyorum. Almanya'da yuva yıkan kadına ne derler biliyor musun? Yuva yıkan kadın derler. Bu evrensel bir sıfattır. Senin peşini bırakmaz. Cevahir'den uzak dur. Heh.
Oğlum hiç kimse bana iş vermiyor lan iki üniversite terk ettim diye.
Ortağım üç tane terk ettim deseydin. Ha? <laughs> Kim nereden bilecek ya? Ha iki kes hacı.
Ha. Çare İlaç Sanayi Limited Şirket.
Ha.
Hadi oğlum giriyorum, dua et.
İnşallahsın diye.
Yok sana dalasım olduğu halde dalamadığım için. Geri zekalı. Ortam daha müsait. İşe giriyorum. Eğer bu işi alamazsam yemin ediyorum kendim evde ilaç yapıp satacağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hacı ya. Yemin ediyorum acizin ilacı olsa baştan sürer. Aciz çünkü. Anladın mı? Oysa, oysa, içse hiçbir problem kalmayacak. Her şey çözülecek ya. Anladın mı? Çözülecek ama bu... Bu... Ne bakıyorsun oğlum? Hiç mi ince solu görmedin? Hadi git lan. Çare ilaç sanayi. Allah'ım bir çare.
Buyurun oturun. C V'niz?
Bu resim de nedir böyle?
Bakayım pardon. Aa! Küçüklük resmi. Ya ne kadar sempatikmişim. Bir de sarıymışım o zamanlar ha. Bakın bakın öpmek isterseniz çekinmeyin, öpebilirsiniz resmi.
Çocukluğunuz şirin diye sizi işe mi alacağım? Evet, C V'nize şöyle bir bakıyorum. Hiçbir yerde altı aydan fazla dayanamamışsınız. İki tane üniversiteyi terk etmişsiniz.
Şimdi lafınızı bölmek gibi olmasın ama Einstein'a da okumaz demişler, okuldan atmışlar.
Einstein'ı da ben işe almazdım evladım. Kusura bakma. Buyurun C V'nizi. Güle güle.
Bu benim son görüşmemdi peder. Pardon efendim, bir şey rica edecektim sizden. Acaba tanıdığınız bir ecza falan var mı kalfa arayan? Tecrübem sabit.
Eczacı kalfalığı da mı yaptın sen? Niye yazmadın C V'ne?
Gurur yaptım üst düzey olduğum için. Ee, meyveli eczanesinde çalışmıştım.
Meyveli eczanesi mi?
Evet.
Otur bakayım sen şöyle. Oraya değil evladım, şöyle geç. Oranın eczacı kalfası sen misin? Hani şu ilaç satmak için grip salgını yapan, motorlarla eve servis yapıp, nöbetçi olmadığı halde nöbetçi eczane açarak geceleyin on bin liralık satış yapan.
Yani övmek gibi olmasın ama... Hani zaten övdünüz mü onu da anlayamadım. He, he o, benim o.
Pazarlamacı kafası var sende, azimlisin de. Ama etik anlayış zayıf sende. Etik hareket edeceğini umuyorum. Riske giriyorum. Ve alıyorum seni işe. Yüzüm kara çıkarma ha.
Anam vallahi mı?
Evladım dur.
Allah senden razı olsun ya. Yemin ediyorum sana var ya, sana bir sürü ilaç eşantiyonu vereceğim ha. Ajandadan tut da çeyrek altına kadar, ekinler dize kadar. <laughs> Yapıştır.
Evladım coşmadan resmini ver.
Hemen resmim burada.
O değil evladım, yetişkin resmini ver.
Ya heyecandan çocukluğuma döndüm bir an, dur. Yetişkin resmim yetiş burada. Buyursunlar efendim. Çok özür dileyerek soruyorum efendim, ne zaman başlıyorum işe?
Hemen bugün başlıyorsun marş marş.
Yapıştın.
Nerede kaldı bu oğlan ya? Gelecekti bu saate.
Faydasız kim bilir nerelerde sürtüyor.
İyi akşamlar benim biricik geniş ailem.
İyi akşamlar oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk Mami. Size paket paket sevgi getirdim. Babasının cücüsü.
Hoş geldin Cevahir.
<clears throat> Oğlum. Al bak sana şüpheli paket getirdim.
Cücü babaya dankeschön de oğlum.
Dankeschön.
Bitte schön lan. <laughs>
Cevahir, ben de yemek yaptım. Tüm evi temizledim böyle dip köşe.
Hmm, tüm evi temizledim dedi, kendini yıkadı. Onu genel temizlik zannediyor.
E ben duş alınca zaten orası da temizlendi yani sowieso. Yemek.
Uzaktan kumandalı araba. Somer bak papam ne almış. Sağ ol papa, şimdi gözüme girdin.
Oğlum hayırdır, işe mi alındı?
Ya işe alınmak ne kelime Mami ya? Firmanın aradığı kan benmişim meğer. Çok R H pozitif buldular beni. Bana bakın. Eğer bu işe bir tutunursam var ya, emekliliğe kadar vurdururum ha. Yapıştır.
Aferin lan gavur oğlan. Ne iş olduğunu anlamadım ama takım elbise olunca ciks iştir. <laughs> Canım.
Aferin lan faydalı. Kendine yeni bir yol çiziyorsun ama artık bakarak çiz, tamam mı oğlum?
Bir dakika baba, neye bakarak çizeyim?
Oğlum, ailene bakarak tabii. Zeynep'i ben de çok severim. Ama artık arada oğlum var.
Oğlum, yavrudan anasız olmaz. Berra'ya da sahip çıkman lazım artık.
Ya anne, Berra'ya da sahip çıkıyorum. Ona da uzaktan kumandalı bir araba alırım, söz. Allah ya baba ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Açık oturun, yüksek sesle konuşun. Ne diyorsunuz ya?
Sen bu Berrak kızı az çektirmemişsin. Bana bak. Oğluna Berrak'a sahip çıkmayacaksan biz sahip çıkarız. Ama artık ailene dört elle sarıl oğlum. Zeynep'i unut. Ona da daha fazla eziyet etme artık.
Baba.
Ee, paşam? Sevdin mi arabanı?